Hedefim ilk önce milli takıma girmekti. Onu başardım. Şimdiki hedefim de e, yani dünya şampiyonluğuna gitmek. Ondan sonra olimpiyatlar Allah nasip ederse. Dün de I P C A barajı yaptım. yüz kurbağada. E, haftanın altı günü antrenman yapıyorum. dört günü çift, iki günü normal geçiyor. Yani o sıklık çalışıyoruz. Yani dünya şampiyonluğuna gitmek, orada yani bayrağımızı dalgalandırmak hedefim.
Olimpiyatlar hakkında neler düşünüyorsun?
Yani dünya şampiyonluğuna gittikten sonra Allah nasip ederse işte hedefim olimpiyatlar.
Sakarya Üniversitesi Üniversitesi ikinci sınıf öğrencisiyim. beş yaşından beri yüzüyorum. Toplamda yirmi bir sene oldu. Bir
Hedeflerin neler? Ne istiyorsun? Ne olmak?
hedeflerim ikinci Avrupa Şampiyonası'nı alabilmek. Allah izin verirse. Ondan sonra olimpiyat doğru yürümek.
Ana hedef olimpiyat.
Evet, bayrağımızı göndere çekmek istiyorum.
İstersin bize.
Deniz Şemiş Şansı'na milli sporcuyum. Olimpiyatlara hazırlanıyorum, yüz- yüzüyorum. altı yaşından beri yüzüyorum. Yüzmeyi çok seviyorum. Hedeflerime ulaşmak istiyorum. Bugün çok güzel yüzdüm.
Hedeflerin neler?
Ee, yurt dışına gitmek.
Olimpiyatlara katılmak istiyor musun?
Evet.
Önümüzdeki paralimpik oyunlarına, Dünya Avrupa Şampiyonaları adına çok güzel başarılı dereceler alma yolunda güzel hedeflerimizi gerçekleştirdiğimize inanıyorum ben.
Ne zaman hocam?
Ee, önümüzde bir Haziran ayında yine Yüzme Federasyonumuzun bir e, milli takım seçmesi var. Küçük hedefler koyarak böyle ilerlemeyi düşünüyoruz. Ee, hemen önümüzdeki yıllarda yurt dışında şu pandemi sürece göre değişkenlik gösterebiliyor katılacağımız yarışta. Muhtemelen Haziran ayı ortalarında gideceğimiz planlamamızı tam olarak gerçekleştirebileceğiz. Şu an dokuz tane sporcumuzla buraya geldik.
Toplam hocam dokuz.
dokuz tane sporcumuz var. Bir bayan, sekiz tane erkek sporcuyla katılım gerçekleştirdik. Sakatlık geçiren birkaç sporcumuz vardı. Özür dilerim. İki tane bayan sporcumuz da şu an burada bulunuyoruz. Önümüzdeki süreçte hem pandemi sürecine göre dediğim gibi değişiklik gösterdiği için hem yurt içi yurt dışı yarışlarımız hem de mevcut milli takımlarımızla kamplarımızı planlamaya yavaş yavaş başlamış bulunuyoruz. Çok kısaca önümüzdeki paralimpik hedefleri doğrultusunda çok güzel dereceler elde ettiğimize inanıyorum ben.